Bakalım yine dalış yaptıracak mı öğretmenimiz? Hop, yine dalış yaptı. <laughs> Bonisi çıktı kafasında. <laughs> Çok iyi, süper.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, Eva ile havuza geldik. Havuza gireceğiz. Öğretmenlerimiz başka arkadaşlarla ilgileniyor. Oyun oynatıyor, yüzdürüyor. Eva da orada süresinin gelmesini bekliyor. Burada da bir abaküs bulduk değil mi? Abaküste oyun oynuyoruz. Renkleri sayalım mı abaküste?
Evet.
Hadi bakalım, bu ne renk?
Ee, mor.
Hmm, bu ne renk?
Pembe.
Bu ne renk?
Dondurma.
Bu ne renk?
Çayı.
Bu ne renk?
Çayı.
Bu.
Çayı.
Sarıya mı benziyor? Tamam, bu ne renk?
Yeşil.
Bu ne renk?
Beyaz.
Bu ne renk?
Mavi.
Bu ne renk? <laughs> Evet, bu ne renk?
Mavi. Ya.
Hepsini bildin. Çak bakalım. Arkadaşlar Eva şimdi havuza girecek. Havuza gireceği için çok heyecanlı. Bakar mısınız? Burada bir tane beşik var hazırlanmaları için çocukların. Orada zıplayıp zıplayıp duruyor. Çok mu mutlusun anneciğim?
Evet.
Eva çok mutlu havuza gireceği için. Ben giremeyeceğim değil mi?
Evet.
Evet, Eva büyüdüğü için şimdi öğretmeniyle tek başına girecek. Hoplayıp hoplayıp duruyor şimdi. Allah Allah. Ne yapıyorsun orada ya? Eva'nın eşyalarını bu dolaba koyduk. Şimdi dolabı kapatacağız. Ve buna bir şifre girmemiz gerekiyor. Tamam. Şimdi kilitlendi, görüyor musunuz? Açılmıyor. Eğer kilitlememiş olsaydık açılacaktı kapı. Şimdi öğretmeni gelecek birazdan. Eva'yı alacak. Ben size biraz burayı göstereyim. Buradan havuza giriş yapılıyor. Burada çocukların banyo yapabileceği alanlar var. Ve saçlarını kurutabileceği alanlar var. Şimdi Eva, Eva'nın öğretmeni gelecek ve Eva'yı alacak.
Anne beni aç.
Tamam kızım. Hazır mısın? Şimdi burayı açıyoruz. Evet, bakın arkadaşlar, şimdi havuzun kapısını açıyoruz. Eva ile buraya giriyoruz. Önce buradaki suya bir ayaklarını sok bakalım. Evet.
Hadi o zaman.
Evet, şimdi gel bakalım. Buradan çıkalım mı havuza doğru?
Evet.
Hadi gel bakalım. Acaba hangi öğretmenimiz bizimle ilgilenecek? Buradaki öğretmenimiz mi, buradaki öğretmenimiz mi? Bekleyelim bakalım. Arkadaşlar Eva'yı öğretmenimizin yanına bıraktım şimdi. Eva giriş yapıyor suya. Ben de burada oturdum, izliyorum bakın. Annelere burada yer yapmışlar. Çocuklar da öğretmenleriyle havuza giriyor. <laughs> Eva çok heyecanlıydı. Bakalım ne yapacak. Eva şimdi kendi başına tutunmaya başladı yanlardan. Kendi kendine kayıyor. <laughs> Öğretmenimiz gösteriyor. Eva da yapıyor bakalım. Çok iyi.
<laughs> Çok mutlu gözüküyor. Bonesini de unutmuşuz. Oo, geldi. Kendi başına gitti geldi, süper. Şimdi bir oyun oynayacaklar sanırım. Öğretmenimiz değişik stickerlar getirdi. Eva onları havuzun kenarına yapıştırıyor. Eğlenerek, oynayarak yapıştırıyor. İsimlerini de söylüyor sanırım. <laughs> Çok güzel. <laughs> Şimdi yeniden havuza giriş yapıldı. <laughs> Çırpıyor ayaklarını, nasıl çırpıyor? Vay canına. Bir göz de burada. Yine havuzun köşelerinden yürüyüş yapıyor. <laughs> Öğretmenimiz şimdi Eva'yı havuzun köşesine bıraktı. Ona toplar atıyor. Renkli renkli toplar gönderdi. Sarı toplar ve pembe toplar. Bakalım ne yapacağız? Çok merak ettim. Nasıl bir oyun acaba bu? Pembeyi yakalamak istiyormuş Eva. Bana sesi geliyor ama size sesi gelmiyor. Muhtemelen dalış yaparak yakaladı. Süper. <laughs> Basket attı. Çok güzel dalış yaptı arkadaşlar. Bakalım yine dalış yaptıracak mı öğretmenimiz? Hop, yine dalış yaptı. <laughs> Bonesi çıktı kafasından. <laughs> Çok iyi, süper. <laughs> Kendi bonesi olmadığı için biraz büyük gelmiş. Güzel. Basket atıyor. <laughs> Bakalım iki tane daha top var. Onlarda da mı dalış yapacaklar acaba? Merak ettim. Şurada iki tane top kaldı. Wow. Eva yine bir dalış daha yaptı. Güzel. Son top. Son iki top kalmış. Yine bir almayalım diyor. Sanırım dalmak istemiyor şu anda. Öğretmenimiz de daldırmadı zaten. Bakın topu yakaladı. Şimdi basket atacak. Ay, topu kaçırdı. <laughs> Son top. Dalmayalım diyor Eva öğretmenine. Öğretmenimiz de daldırmadı. Son topu da yakaladık. Ve basket. Eva bana bakıyor. <laughs> Eva bana oyuncaklarını gösteriyor şu anda. Ters yüzüş stiline geçtiler öğretmeniyle. Hop.
Oyuncakları yerlerine yerleştiriyor. Bakalım şimdi ne yapacaklar. <laughs> Hop. Ne kadar mutlu ya. Çok tatlı. Yine ters yüzüş yapıyorlar. Bakar mısınız, bu havuzda bir sürü oyuncak var. Eva ters ters yüzüyor. Vay süper. Güzel. Atlayacak hop. <laughs> Yine ters ters yüzüyoruz. Bir atlama daha. Hop. <laughs> Çığlıkla atlıyor bir de. <laughs> Atladım annem diyor ya Rabbim. Çok tatlı ya. Şimdi oradan oyuncak alıyor. Sonra ters ters yüzerek götürüyor oyuncakları, şuraya bırakıyor. Ahtapot almış Eva bir tane eline. Şimdi ayakları çırpa çırpa götürüyoruz. Güzel. Şimdi sosise tutundu Eva. Onunla birlikte yüzerek topları toplayacak. <laughs> Çok mutlu Eva. <laughs> Biraz önce Eva'yı tuvalete götürdüm. Bana diyor ki ben daldım diyor. Yine dalacağım diyor. Yine gireceğim havuza diyor. Öğretmenim de çok seviyorum <laughs> diyor. Aldı pembe topu da aldı. Mutluluğu görebiliyor musunuz? <laughs> Eva şimdi balığın üstüne bindi. Öğretmen onu gezdiriyor. Ama ilk başta binmek istemedi. Öğretmen de dedi ki birlikte yapacağız. Eva da istemedi. Sonra öğretmen bir anda aldı üstüne koydu onun üstüne. Eva'nın da yüzü asık şu anda. <laughs> Bakın ama çok eğlenceli bir şey benziyor değil mi? Suyun üstünde geziyor. Çok güzel. Hmm. Eva kırmızı balığın üstüne geziyor. Şimdi iniş zamanı. Kırmızı balıktan iniyoruz. Başka bir oyuna mı geçiyoruz acaba? Geliyor. Keşke ben de girebilseydim. Bakar mısınız Eva'ya? <laughs> Dalmalı. Öğretmenimiz daldıracak Eva'yı. Oo. Komple daldı Eva. <laughs> <laughs> Öğretmen Eva'yı çağırıyor. Eva merdivenlere gitti. <laughs> Hop. <laughs> Ayaklarını da çırpıyor. Hı? <laughs> Anne ben daldım diyor ya, tatlı şey. Bakalım yine dalacak galiba. Deniz kızını kurtardı Eva. Eva havuzdan çıktı arkadaşlar. Eva, havuzu beğendin mi?
Evet.
Ne kadar?
Çok.
Çok mu beğendin? <laughs>